Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Portal 2 oynayacağız. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Şu an yükleniyor. Evet. Birazdan açılacak arkadaşlar. Açıldı.
Good morning. You have been in suspension for 50 days. In compliance with state and federal regulations, all testing candidates in the Aperture Science Extended Relaxation Center must be revived periodically for a mandatory physical and mental wellness exercise.
Evet.
You will hear a buzzer.
Böyle bir yerde kaldım.
When you hear the buzzer, look up at the ceiling.
Ben bu sesi kısabilir miyim? Evet, kısıyorum. Tamam. Oldu arkadaşlar. Yukarı bak diyor. Ne var yukarıda? Aşağı bak. Evet. Ha, sanırım öğretici bu. Yürü diyor. Başka? Uyu. Şu an uyuyoruz arkadaşlar. Ve gece olmuş. Nezaket ziyareti. Ama korktum. <laughs> Bu robot ne? Arkadaşlar şu an ses kısık olduğu için duyamıyorsunuz. Çünkü sesimin gelmesini engelleyebiliyor. O yüzden kıstım.
Evet, ne yapacağız? Ne oluyor? Ne oluyor? Deprem mi oluyor? Her şey yere düşüyor. Evet. Robot geldi yine. Evet. Space konuş. Elma da. Şimdi ne olacak? Ne oluyor? Ev. Aa. Kırılıyor her yer. Ev. Bu ne? Uçuyorum. Allah. Ne oluyor şu an? Bir çarpıyor muyum bir yerlere? Şu an herhalde büyük bir çarpışma olacak. Oh. Of. Ev gitti ya. Ev harbiden gitti. Çöp oldu. Bu ev mi ne? Otel mi? Şu an gidiyoruz. Duvara mı çarpacak? Çarpmadı. Bir dakika, çarpıyor çarpıyor. Bu. Duvara kırıyor şu an. Bu videonun 6 dakikası sizi sıkmış olabilir yani. Sıkılmışsınızdır belki. Yani ben de oynuyorum. Kırıldı. Gidebiliyor muyum? Gidiyorum. Ay.
Bu süre ne? Bir dakika, süreyle mi yarışacağım? Ama bu biraz zor olabilir ki. Yakınlaştırma da varmış. Hadi açılsın kapı. Açılıyor. Ne yapacağım şimdi? Şuradan gideceğim. Tuş var. Ha, bu kutuyu koyacağım. Nasıl alacağım? Bir tuşları deneyeyim. E. Asansör mü geldi? Evet. Bir tane daha mı aşamaya gideceğim şimdi? Geldim. Karanlık bir yer. Gidiyorum şöyle. Portal açıldı. Ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım şimdi? Ha, portal açıldı. Şuradan gideceğim sanırım. Evet. Kutuyu alıyorum. Nereye koyacağım bunu? Şuraya. Anladım. O zaman şunu böyle kapatayım. Buradan portal açıldı şimdi. Oraya mı götüreceğim? Evet. Koydum üstüne. Gidilmiyor. Şuna mı basacağım? Ha, portaldan gideceğim. Evet. Bir tane daha asansör. Şu an üçüncü yere gidiyoruz sanırım. Evet. Yükleniyor.
Ve geldik. Şöyle bir şeyler var ama bu bizim işimize yarayacak mı? Adamlar eğiliyor falan. Neyse. Robot. Merhaba. Şunu. O. Yer çöktü. Yine bir portal açıldı. Aha, kol. Portal açabileceğim mi artık yani? Böyle. Ha. Bu ne ya, tövbe tövbe. Şuradan gidelim. Evet. Buradan gidelim ya. Şöyle mi gideceğim? Gittim. Şimdi buradan mı gideceğim? Ve evet. Bu asansör ha gidiyor. Bir tane daha aşamayı yaptık arkadaşlar. Geldim. Ve bir tane daha tuş var. Kutuyu mu bulacağım? Kutu burada. Bir dakika. Altına koyabilirim portalı. Evet. Geldi mi? Evet. Bu oyunu az da olsa biliyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Aşağıda yine bir portal var. Onu da mı kutu alacağım? Şimdi oraya nasıl çıkacağım? Şöyle çıkayım. Evet. Koydum. Başka bir kutu daha şurada.
Ha, anladım. Şöyle yapacağım. İlk önce buraya geleceğim. Sonra şuraya. Aynen. Ve kapı açıldı. Şimdi ne yapacağız? Yukarıda portal var. Altıma mı koyayım portalı? Evet. Buradan mı gideceğim? Ne var burada? Bir şey yok. Evet. Bir aşamayı daha diye geçtim. Bence oyun güzel ya. Sevdim. Yani isterseniz bölüm olarak çekebilirim. Evet. Şimdi ne yapacağım? Portaldan gideceğim. Koyamıyorum. Yere mi koyacağım? Evet. Ne oluyor? Yere düşüyorum sandım. Ne yapacağım? Bir dakika, şu eğimli basamaklar, yani duvar. Roblox'taki portal oyunu gibi sektirebiliyor mu ya? Bizi uçurabiliyor mu yani? Öyle mi? Bir dakika. Kutuyu almam lazım. Kutu. Şuradan mı alacağım? Yok. Bir dakika. Şunları takip edeyim. Bir tuş şey var. Sanırım kutuyu bırakıyor. Evet. Şimdi onun altına koyacağım. Geldi. Ne oldu şimdi? Şurası mı açıldı? Bir tane daha kutu lazım. Ha, portal koyacağım. Yine gelsin. Bu gitti. Yine deneyeyim. Yine gidiyor bu. Şu tuş ne? Ha. Tam gelirken şunu açacağım. Anladım. Evet, oldu.
Ve tuşa da koydum. Açıldı kapı. Evet, gidiyoruz. Yükleniyor yine. Bir aşamaya da geçtik. Evet. Ne yapacağız şimdi orada? Portaldan geçeceğiz. Bu ne? Ha şey. Bu da şey gibi. Roblox'taki portal gibi. Böyle uçuruyor bizi aşağıdan atlayınca. Yani yukarıdan atlayınca. Şimdi ne yapacağım? Evet. Aşağıda ne var? Bir şey yok. Şuraya mı atlayacağım? Şuradan. O zaman altıma portal koymam gerek. Ve fırladım. Kutu buradan mı alacağız? Ha, böyle. Anladım. Bunu da fırlatacağız. Aynen bizim gibi. Ama dur, portalımı koyayım. Koydum. Şimdi atayım bunu. Ve gitti. Şimdi ben de atlayayım. Ben de uçtum. Ve şunu da oraya koyayım. Oldu. Evet. Bu da mı aynısı? Evet, aynı. İpucu. Ne yapacağım burada? Şuraya koydum. Uçuracak beni, anladım. Hoppala. Bunu nereye koyacağım? Şurada bir tuş var. Ama nasıl açacağım bunu? Oyun zorlaştı gibi ya. Bunu da mı atacağım? Yine aynı yer.
Ne yapacağım ben bunu ya? Bir dakika, böyle boostlayabilir mi bu? Çıkılmıyor üstüne. Şöyle düzgün bir yere koyayım. Olmuyor. Nasıl gideceğim ki? Portal açabilir miyim şuralara? Of, bu ne ya? Benim şu an kafam karıştı. Şuraya attım. Bir bunu da oraya götüreyim. Of, neyse. Geldim aynı yere. Anlamadım ya ben ya. Bir dakika, anladım aslında. Evet, anladım. Şimdi bunu atacağım ve şuradan uçacak. Evet, böyle. Şunu da şuraya koyacağım. Şuradan gideceğim. Ne bu? Şöyle mi yapacağım yoksa? Bir dakika. Buradan mı? Atlayacağım. Hadi be. Oluyor. Ama nasıl ya? Nasıl yapacağım bunu? Bir dakika, oraya tam değil. Şöyle aynen. Öyle gideceğim. Ve oldu. Evet. Oyun bayağı zorlaşıyor yalnız ha.
Bir aşama daha geçtik. Bu aşamayı da yaptıktan sonra videoyu artık sonlandırayım. Yani 20 dakikayı geçti. 22 dakika oldu. Şimdi ne yapacağım? Robot da var. He. Ne yapacağım ki? Şuraya mı? Bir dakika, kapının arkasına mı geçtim ben? Ne yapacağım ben burada ya? Ben burada kaldım. Şu an ne yapmalıyım ki? Kaldım ben burada. Kaldım ben, gerçekten burada kaldım. Lan robot gitti. Robot. İyi misin? Kaldırmaya çalışıyorum. Neyse. Arkadaşlar ben burada videoyu sonlandırayım. Şimdiden kaydedeyim oyunu. Nereye kaydedeyim ki bilmiyorum fazla. Şuraya kaydedeyim. Neyse kaydet. Umarım doğru kaydetmişimdir. Yani o kadar emeğin boşuna gitmesini istemiyorum. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. İsterseniz bu Portal 2'nin bölüm olarak çekebilirim. Yorumlara yazabilirsiniz. Şimdiden görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.